Sevgili gençler, dersimize hoş geldiniz. Polinomlarla ilgili üç soru çalışması yapacağız. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Şekilde bir Luna Park'ta adrenalin treni gösterilmiştir. Bu trenin yerden yüksekliği hareketin ikinci saniyesinde e, şeklindeki polinom ile bulunmaktadır diyor. Buna göre e, bu hareketin onuncu saniyedeki bu trenin yerden yüksekliği kaç metredir diyor. Sevgili gençler, bu şu demektir. Polinomumuzda x gördüğümüz yere, yani bana P on nedir diye sormuş oluyor. Buna göre şuradan sevgili gençler P on, P on eşittir sıfır virgül sıfır sıfır bir çarpı onun kübü e, eksi sıfır virgül on iki çarpı onun karesi, şurası küp, e, artı üç virgül altı çarpı on artı on şeklinde yazarız. Sevgili gençler, onun kübü P on eşittir sıfır virgül sıfır bir çarpı bin yapar burası. Eksi sıfır virgül on iki çarpı yüz artı burası sevgili gençler otuz altı yapar. Artı on. sıfır virgül sıfır biri bin ile çarparsak burası bir yapar. Ve on eşittir bir eksi. E, şurası sevgili gençler e, on iki yapar. Artı otuz altı kırk altı. kırk altı. E, kırk altı kırk yedi. kırk yedi eksi on iki sevgili gençler. Burada kırk yediden on iki çıkarsa yani P on, onuncu saniyedeki yerden yüksekliği otuz beş metre olup doğru cevabımız Bursa'dır. İkinci sorumuza bakalım sevgili gençler birlikte. Px polinomu Qx polinomuna bölündü bölüm x artı beş kalan x kare eksi on olmaktadır. Buna göre Px polinomunun x artı beş ile bölümünden bölüm aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sevgili gençler, birinci cümleden şunu yazabiliriz. Px eşittir e, x artı beş çarpı Qx artı x kare eksi on. X kare eksi onu şöyle yazalım. yirmi beş artı on beş şeklinde yazabiliriz.
Dolayısıyla Px polinomunun x artı beş ile bölündüğünde bölüm aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sevgili gençler, Px polinomumuz şöyle bakın, x artı beş çarpı Qx, x kare eksi yirmi beşi şöyle yazalım. iki kare farkından x artı beş çarpı x eksi beş artı on beş şeklinde yazabiliriz. Dikkat edelim. Şu ifademizi, bak şuraya kadar olan ifademizde Px polinomumuz eşittir x artı beş parantezine alalım. X artı beş parantezine alırsam e, ikinci parantezimiz Qx artı x eksi beş artı on beş olur. Bunun anlamı şudur kıymetli gençler. Bunun anlamı şudur. Px polinomu x artı beş ile bölündüğünde bu bölen, burası bölüm, bölüm, burası da kalandır. Yani bölen, bölüm kalandır. Bize bölümü sorduğuna göre Qx artı x eksi beş olup doğru cevabımız Ceyhan'dır. Bu dersimizin son sorusuna bakalım. Bir Px polinomu Qx polinomu bölümünde bölüm x artı üç kalan x kare artı iki x eksi yedi olmaktadır diyor. Bu cümleden hareketle şöyle yazıyorum sevgili gençler. Px polinomumuz e, x bölen çarpı bölüm x eksi üç çarpı Qx artı x kare artı iki x eksi yedi şeklinde yazabiliriz bunu. Px polinomunun x eksi üç ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Yani bize şunu soruyor sevgili gençler. P üç nedir diye soruyor. Bunu sıfır eşitleyip x gördüğümüz yere üç yazdık. Polinomumuzda x gördüğümüz yere üç yazalım. üç yazacak olursak bunu. Bakın şurası ne olacak? Ee, üç eksi üç çarpı Q üç artı üç yazarsak dokuz. üç yazarsak iki kere üç altı artı eksi yedi. Dolayısıyla şurası ne olacak sevgili gençler? P üç eşittir şurası sıfır oldu. sıfır artı e, şurası ne oldu? sekiz oldu. Dolayısıyla eşittir sekiz olup doğru cevabımız Edirne olur. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.